Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Neredeyiz?
Belçika standart zaten.
<laughs> Gent Çarşısı'ndayız.
Gent, <laughs> Gent çarşı. Evet, ee, tam burada bak on dakikadır burada duruyoruz, kimse geçmiyor.
Kimse gelmedi, videonun girişine girdik.
Geldik. Şimdi burası bir tıklım tıklım böyle bir doldu, taştı, bir şeyler oldu.
<laughs> Biz nereye girersek girelim orası kalabalıklaşıyor.
Bereket geliyor değil mi?
Evet, az önce H M'deydik.
Böyle düşünmek lazım.
Bir şeyler aldık yine standart zaten. Neyse Yunus dedi ki burası çok boş dedi, kimse yok. Kasaya bir gittik, beş sıra.
Harbiden ha, tıklım tıklım oldu bir anda.
<laughs>
Neyse ya, e, konumuza dönelim.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi burada Avrupa'da, yani Belçika Gent'te değil, Belçika'nın tüm şehirlerinde, Avrupa'nın tüm şehirlerinde, Hollanda olur, Almanya olur, İtalya, İngiltere falan var, fark etmiyor vesaire.
Her yerde. Aynen.
Yılbaşlarında Kerstmarkt denilen bir sistem kuruluyor.
Evet.
İşte e, gondol, yılbaşı pazarı diyoruz evet.
Yılbaşı pazarı.
İşte gondol olabilir, ne bileyim böyle satış pazarları oluyor böyle küçük küçük.
Türkçesi.
Bizim böyle Türkiye'de yazlık alanlarda olur yani mesela böyle Ayvalık'ta, Kuşadası'nda falan gibi.
Aynen. Evet, güzel güzel.
E tabi <laughs> o tarz yerlerde. Şimdi burada da böyle, bu arada biz gitgide duvara doğru gidiyoruz ha hani. Neyse.
İnsanlar da geçmiyor.
Aynen biz böyle meydanda çekecektik de.
<laughs>
Neyse burada böyle bir şey işte kuruluyormuş. Biz de geçen hafta geldik gezdik. Tabii birçok kişi bizden talep etti hani video çekecek misiniz, görmek isteriz. Çünkü niye? Biz buraya geldiğimizden beri hiç kurulmuyordu.
Aynen.
Artık korona tamamen bitti anlamına yaklaştığı için
Koronadan dolayı bitti. Herkes bitirdi yani açıkçası.
yoktu zaten, bitti diyelim. Neyse e, şimdi kuruldu, güzeldi. Biz burayı bir haftadır çekmek istiyoruz ama artık her gün yağmur, her gün yağmur. Bugün de yağmur var. Şu an çiseliyor. Ayrıca hava buz gibi, deli bir rüzgar vardı.
Evet.
Ama mecbur artık gelelim çekelim dedik.
O yüzden Aras da yok yanımızda.
Tabii tabii arası da bıraktık. Neyse videoyu biz burada bitireceğiz diye düşünüyoruz tabii ki de <laughs> her zamanki gibi.
Aynen. Biz başladığımız zaman video böyle konuş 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 gidiyor.
Ya aga biz konuşuyoruz ya. Biz konuşkan insanlarız.
Konuşmayı seviyoruz açıkçası yani. Gel.
Öyle işte ya, iyiyiz.
Ben bir de Yunus mesela ben mağazalara girdiğim zaman benden çok şikayetçi.
<laughs> Niye?
Aynı şekilde ben Yunus'tan böyle dışarıda işte konuşuyoruz ya, çok konuşuyoruz.
Aynen biz de işte böyle cana yakınlığımız olduğu için diyelim.
Evet evet tamam hadi neyse.
Uzun lafın kısası neyse biz şimdi başlayacağız. Şunu söylemek istiyorum. Şu an itibariyle artık sesimizi duyamayacaksınız. Çünkü içeride tıklım tıklım bir kalabalık, yoğun bir ses ve ciddi bir müzik sesi var.
Evet.
İstesek de zaten birbirimizi duyamayız. Ve telif hakkı da yemek istemiyoruz.
Aynen.
O yüzden birkaç görüntüler sizlere paylaşacağız. Ondan sonra videonun kapatışı için bir köşeye geçeceğiz. Yine bir duvar köşesi olabilir, masa altı olabilir falan. Neyse belki bir gondola da binebiliriz. Gent üstünü...
Yunus korkmazsa bileriz inşallah.
Aa aşkım teessüf ederim. Gondolda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, biz şimdi ne yaptık? Bir delilik yaptık. Dönme dolaba bindik.
Yunus gaza geldi.
Ben bir gaza geldim. Normalde gerçekten binmeyi isteğim yoktu. Şimdi videonun başında öyle bir dedim. Ya benim birazcık yükseklik fobim var maalesef. Ee, ama bunu yeniyorum tabii ufak ufak. Şimdi mesela çalıştığım işte de boya işinde de iskelelere çıkmaya başladım artık. Ufak ufak. Bu fobiyi yeniyorum. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şu an dönme dolabı biz bindik ama şu anda yüksekliğinin onda birindeyiz. Onda onun da olursak ne olur bilmiyorum. Bu şekilde Sedara ananı satayım.
Ben çok rahatım valla.
Bu daha çok hızlanmaya başladı Seda.
Aşkım yukarı çıkıyoruz şu an.
Buralar
Sen arkaya doğru yaslan.
boş ver.
Oo aşkım sen aşağıya hiç bakma.
Zaten ben iyice şey oldum şu an. Ananı avradını aşkım, tutsak mı hele? Oğlum. Ananın avradını lan. Seda daha yarısındayız. Vallahi iyi değilim lan.
Korkuyorum.
Evet, ee, bir delilik yaptık çıktık. Şu anda size manzarayı Seda gösterecek. Ben çekemeyeceğim maalesef.
Aşkım biz niye böyle bir delilik yaptık?
Sen de mi korkuyorsun? Bir şey yok lan, döneceğiz de. Neyse ben ilk turda inerim ya. Az önce kaydı yarıda durdurmak zorunda kaldım. Seda bir şeyler almış. Yükseklik fobimi, yükseklik fobimi maalesef ya yendim, yine büyük bir başarı.
Almaya çalıştım.
Sonuçta ona bindim ama yukarıda bir rüzgar çıktı. Korkmayan Seda bile korktu. Ama gerçekten çok sallanmadık mı aşkım?
Bayağı sallandık.
Elim ayağım şu an hala titriyor inanılmaz bir şekilde. Her gözümü açtığımda yukarıdaydık, her gözümü açtığımda yukarıdaydık. Bir türlü inemedik abi aşağıya, anlamış değilim. Gel şunun altından hızlıca geçelim.
Aşkım çek işte bari, bindik de oradan çekemedik, buradan çek.
Aynen şimdi çıkıyor yukarı. Vagon mu diyelim ne diyelim.
Gondol. Gondol mu diyorum lan?
Neyse ya. Korkularınızın üzerine gidin. Yenin onları. Ben yendim, yine çıktım.
Yani yine çıkın.
Ama yaz olsa gene çıkarım. Şimdi kış çok feci rüzgar vardı ya.
Aynen çok çok rüzgar vardı.
Çok sallandık, öyle böyle değil. O yüzden biraz korktum. Açık açık söylüyorum korktuğumu.
Evet.
Neyse. Umarım keyif almışsınızdır videolardan.
Korkmayan ben, beni de korkuttu. Biraz da gülme krizine girdim.
<laughs> Çok güldük ya. Şapkamla zaten komple yüzümü kapattım.
Bir ara açtım baktım Yunus diyorum yaşıyor mu?
<laughs> Neyse çok kasıldım.
Kapat kapat.
Ya bu şekilde size böyle görüntüler aldık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii çoğu yerde konuşmadık müzik olduğu için.
Biz eğlendik. Aynen güzel. Ee, eğer Gent, aynen e, Belçika'daysanız, Belçika'daysanız Gent'e mutlaka gelin.
Biz eğlendik, sonunda daha güzel eğlendik. Gel böyle.
Buraları görün. Gezin, tozun yani.
Tabii bu videoyu da hemen e, bugün tasarlayıp yarın paylaşmayı düşünüyorum ki hafta sonuna kadar, çünkü burası toplanılacak.
Aynen. Aynen otuz birinde son gün.
Aynen ayın otuz birinde son gün. Bugün de ayın daha yirmi beşi. Yarın yirmi yok pardon bugün yirmi
sekizi bugün.
Yok ya, yirmi, yirmi sekiziymiş.
yirmi sekizi.
Yarın yayınlayacağım. Ee, görmek isteyenler gelip otuz birine kadar, pazar gününe kadar gelebilirsiniz yani.
yirmi dokuz, otuz, otuz biri var hala.
Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Bir hatamız varsa kusurumuza bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.